Merhaba arkadaşlar, size komik short videolar da çekeceğim. Biliyorsunuz ufak çaplı ticaret yapıyoruz. Böyle abuk subuk çok değişik mesajlar geliyor. İşte Facebook Market'ten olsun, Letgo'dan olsun. Şöyle açalım bakalım bir. Bu bizim zaten Türk milletinde bir adet. Bu ürün hala satılık mı? Ben böyle parmak işareti gönderiyorum öyle diyene. Yazmış, usta perdelerin resmi var mı? Açalım bakalım. İlan şu an niye açılmıyor? Arada böyle yapıyor Facebook. Ben de yazdım, ilana koydum. İlanda detaylı her şey var. Neyin daha resmini istiyorsun? Daha ben sana göstereceğim onu size şimdi. Yazmış, S S kapaklar orijinal mi bunlar? Ben de dedim bu parayı orijinal olur mu sence? Şalter kesti. Orijinali yirmi lira. Bir akıllı sen misin be kardeşim? Var var, çeşit çok, daha dur. Ne yazmış? İyi akşamlar, satılık mı? Parmak. İki tane var. İkisini alayım. İnegöl düz çizgili olanlar Lean. Ne diyorsun dayı, ben lastik satıyorum, sen bana ne şiir mi okuyorsun? Hiç cevap tenezzül bile etmedim yani. Daha muhatap olmadım direkt. Sil. Bir tane bu ne? Dedim bu ciddi alıcı herhalde. Arabanın resmini atmış. Sonra bir şey yazıyor. Bu araca fiyat verir misin? <laughs> Neyin fiyatını verelim dayı? Ben de yazdım, metreyle perde satmıyorum usta. <laughs> Şu açılsın ilan, göstereyim size. Bakın ilanım bu. Araba perde güneşlik store orijinal Avrupa malzeme. Kasa döküm kaplamalar güzel. Sağlam ve sorunsuz. Pazarlık yok. Aksesuarcılarda Çin malı bin lira. Bunu yazdım, oradan al dedim yani. Ben zaten uyguna güzel mal satıyorum. Enine boyuna metre ile ölçmüşüm. Adam daha bana neyin sorusunu soruyor. Bilmiyorum ki artık bana ne anlatıyor bunlar. Ne soruyor. Vallahi değişik değişik muhabbetler. Daha bunun gibi milyon tane var da video çok uzamasın. Böyle arkadaşlar. Komik komik böyle başınıza olaylar geliyor yani.